Machu Picchu. Tarihi bir hazine. Machu Picchu, Peru'nun Ant Dağları'nda, dünyanın en etkileyici ve gizemli arkeolojik alanlarından biri olarak kabul edilir. UNESCO Dünya Mirası listesinde yer alan bu antik kent, tarihin ve doğanın büyüleyici bir buluşma noktasıdır. Antik İnka uygarlığı tarafından inşa edilen bu yapı, tarihçiler, mimarlar, doğa bilimciler ve gezginler için büyük bir cazibe merkezi olmuştur. Bu videoda Machu Picchu'yu tarihinden mimarisine, doğal güzelliklerinden turistik olanaklarına kadar her yönüyle detaylıca inceleyeceğiz. Hayalinizde bir Machu Picchu turu yapabilmeniz için gerekli olan tüm bilgileri bu videoda bulabilirsiniz. Machu Picchu'nun tarihçesi. Machu Picchu, on beşinci yüzyılda İnka İmparatorluğu tarafından inşa edilmiştir. Tarihçiler, bu antik kentin Pachacuti adlı bir İnka lideri döneminde yapıldığını düşünmektedir. Şehir, İnkaların büyük fetih döneminin bir simgesi olarak kabul edilir. Machu Picchu'nun önemi, hem dini hem de stratejik açılardan çok büyüktür. İnkalar bu şehri dağların zirvesine kurarak düşmanlardan korumayı amaçlamıştır. Şehir, Ant Dağları'nın zirvesinde gizlenmiş olması sayesinde yüzyıllar boyunca dış dünyadan uzak kalmıştır. Burası, bin dokuz yüz on bir yılında Amerikalı tarihçi Hiram Bingham tarafından yeniden keşfedilmiş ve dünya gündemine taşınmıştır. O tarihten bu yana, Machu Picchu hem arkeolojik araştırmalar hem de turizm açısından büyük bir ilgi odağı olmuştur. Machu Picchu'nun mimari yapısı. Machu Picchu'nun mimarisi, İnka mühendisliğinin ustalığını gözler önüne sermektedir. Şehir, çeşitli teraslar, tapınaklar, saraylar ve çiftlik alanlarından oluşan bir kompleksten meydana gelmektedir. Taşların mükemmel kesimi ve kusursuz birleşimi günümüzde hala tartışmalıdır.
Machu Picchu'daki tarımsal teraslar, İnkaların hem tarım bilgisini hem de doğaya uyum sağlama yeteneğini gösterir. Bu teraslar, yüksek mühendislik bilgisiyle tasarlanmıştır ve zemin katmanları farklı malzemelerden oluşturulmuştur. Taşların üstüne kum ve en üstüne toprak doldurulmuştur. Bu yapı, suyun doğru şekilde drenajını sağlar, erozyonu önler ve tarımsal verimliliği artırır. Günümüzde bu teknik, modern dağ tarımı uygulamalarında ilham kaynağı olmuş ve eğimli arazilerde sürdürülebilir tarım için örnek teşkil etmiştir. Bu teraslar, erozyonu önlemek ve suyun kontrollü bir şekilde dağıtılmasını sağlamak için özel olarak tasarlanmıştır ve aynı zamanda şehrin halkına yetecek kadar tarımsal ürün üretilmesine olanak sağlamıştır. Machu Picchu, dini önem taşıyan birçok yapıya ev sahipliği yapmaktadır. Güneş Tapınağı, bu yapılar arasında en dikkat çekici olanıdır. Tapınak, İnkaların güneşe olan derin saygısını ve onun kutsallığını sembolize eder. Şehirde ayrıca astronomik gözlem için kullanılan yapılar da bulunmaktadır. Bunlar arasında Intihuatana adı verilen ve gök cisimlerini izlemek için kullanılan taş yapılar dikkat çeker. Bu taş, güneşin hareketlerini ölçmek ve törenler düzenlemek için kullanılmıştır. Kutsal Meydan, Sacred Plaza. Kutsal Meydan Machu Picchu'nun kalbi olarak kabul edilir. Bu alan, dini törenlerin ve toplumsal etkinliklerin düzenlendiği bir merkezdir. Meydanın çevresinde, İnka mimarisinin en görkemli yapılarından bazıları yer alır. Güneş Tapınağı'nın yanı sıra üç pencereli tapınak ve ana tapınak, bu meydanın önemli unsurlarıdır. Machu Picchu'da yer alan kraliyet konutları, İnka elitlerinin yaşamına dair önemli ipuçları sunar. Bu yapılar, yüksek kaliteli taş işçiliği ve detaylı tasarımlarıyla dikkat çeker. Kraliyet sarayları, yöneticiler ve aileleri için ayrılmış özel alanlar olup, şehirdeki diğer yapılardan daha geniş ve görkemlidir. Şehirdeki depolama alanları, gıda ve diğer önemli malzemelerin saklanması için kullanılmıştır. Bu yapılar, tarımsal üretimin yönetilmesi ve şehrin kendine yetebilmesi için kritik bir rol oynamıştır. Depolar, sıcaklık ve nem kontrolü sağlayan tasarımlarıyla dikkat çeker.
Machu Picchu, su yönetimi konusunda da ileri bir mühendislik örneği sergiler. Şehirde yer alan taş kanallar ve çeşmeler, hem içme suyu hem de tarım için gerekli olan suyun sağlanmasında kullanılmıştır. Bu sistemler, İnkaların su kaynaklarını verimli bir şekilde kullanma becerisini gözler önüne serer. Machu Picchu'nun coğrafyası ve doğal güzellikleri. Machu Picchu, deniz seviyesinden yaklaşık iki bin dört yüz otuz metre yükseklikte yer alır ve çevresi tropikal ormanlarla kaplıdır. İklim, sıcak ve nemli günler ile soğuk gecelerin bir kombinasyonudur. Bölge, büyük bir biyolojik çeşitliliğe sahiptir. İçinde birçok nadir bitki ve hayvan türünü barındıran bu ekosistem, Machu Picchu'yu sadece tarihsel değil, aynı zamanda ekolojik bir hazine haline getirmektedir. Orkideler, lama ve alpaka gibi hayvanlar bu coğrafyanın ayrılmaz bir parçasıdır. Ant Dağları ve Urubamba Nehri'nin bir arada sunduğu manzaralar, ziyaretçilere adeta bir kartpostal hissi verir. Bu nefes kesici görseller, turistler üzerinde derin bir hayranlık bırakırken, aynı zamanda turistik fotoğrafçılığında önemli bir ilham kaynağıdır. Gün doğumu sırasında yakalanan eşsiz ışık oyunları ve şehrin sisler arasındaki mistik görüntüsü, fotoğrafçılar için vazgeçilmez sahneler sunmaktadır. Bu durum, Machu Picchu'yu yalnızca tarihi bir alan değil, aynı zamanda bir görsel şölen olarak da öne çıkarmaktadır. Sabah erken saatlerde şehrin üzerine çöken sis, Machu Picchu'yu büyülü bir atmosfere bürümektedir. Machu Picchu'ya nasıl gidilir? Machu Picchu'ya ulaşmak, hem macera hem de sabır gerektirir. Yolculuk genellikle Lima veya Cusco'dan başlar ve buradan trenle Aguas Calientes kasabasına, oradan da otobüsle Machu Picchu'ya devam edilir. Ancak bu rota sadece fiziksel değil, aynı zamanda zihinsel hazırlık da gerektirir. Yüksek irtifa nedeniyle bazı ziyaretçilerde baş dönmesi veya nefes darlığı gibi sorunlar yaşanabilir, bu nedenle önceden aklimatize olmak önemlidir. Hafif ve rahat yürüyüş kıyafetleri, güçlü bir çift yürüyüş ayakkabısı, bol su ve enerji verici atıştırmalıklar yolculuğunuzu kolaylaştıracaktır. Ayrıca bölgenin sıcak ve nemli günleriyle serin gecelerine hazırlıklı olmak için katmanlı giysiler tercih edilmelidir. Lima veya Cusco şehrinden başlayan bir yolculukla şehre ulaşabilirsiniz. Cusco'dan trenle Aguas Calientes kasabasına, oradan da otobüsle Machu Picchu'ya ulaşmak en yaygın tercih edilen rotadır.
Bu şaşırtıcı tarihi alanı ziyaret etme şansınız olmasa bile, Machu Picchu'yu hayal gücünüzde yeniden canlandırabilir ve onun derinliklerine dalabilirsiniz. Antik uygarlıkların bu etkileyici eserini detaylıca incelemek, insanoğlunun yaratıcılığına olan hayranlığınızı artıracaktır. Teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İçeriği beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, paylaşmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız.